Sen peygambere ittiba etmek istiyorsan Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demekle kimse peygambere tabi olmaz. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım demekle kimse Muhammed'in ümmetinden olmaz. Muhammed'in ümmetinden olmak istiyorsan sallallahu aleyhi ve sellem sen bir toplumun içerisinde yaşıyorsan hep beraber bir gemiye binmişsiniz demektir. Müslümanı, müşriği, fasığı, takvalısı fark etmez. Hepiniz bir geminin içerisine binmişsiniz demektir. Bana ne diyemezsin. Adam orada zina yapıyor ya zina. O yaptığı zinadan dolayı kıtlık geldiğinde sen de aç kalacaksın. Adam orada rüşvet veriyor ya rüşvet. O verdiği rüşvetten ötürü Allah başka bir düşmanı toplumun başına musallat ettiğinde sen de o toplumdan eziyet göreceksin. Adam orada Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyor. Allah'ın kitabını bir kenara atıyor ya, bana ne ben evimde Allah'ın indirdikleriyle hükmediyorum ya bana yeter diyorsun ya. Allah, Allah'ın indirdiklerinden yüz çeviren kavimlere kendilerinin dışında bir düşman musallat ettiğinde o düşman sadece onların kadınlarına el uzatmayacak, senin kadınına da el uzatacak. O düşman sadece onların yurtlarını harap etmeyecek, senin yurtlarını da harap edecek. Bakın işte Suriye'ye. Suriye'nin başına gelenler nedendir kardeşlerim? Irak'ta yaşananlar nedendir? Libya'da yaşananlar nedendir? Yok petroldü, yok şuydu, yok buydu. Bunları geçin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiçbir kavim yoktur ki Allah'ın kitabını sırtlarına atmasınlar, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyi terk etmesinler. Mutlaka Allah onların başına onların dışından bir düşman musallat eder diyor. Bugün İslam dünyasında yaşanan budur. Yöneticiler Allah'ın hükümlerini terk ettiler. Biz de bize ne dedik? Biz zaten 5 vakit namazımızı kılıyoruz. Kur'an'ımızı okuyoruz. Kadınlarımız kapalı. Biz elhamdülillah İslam'a göre yaşıyoruz. Bize ne? Parlamentoda Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorlarmış. İşte devlet maliye konusunda Allah'ın kanunlarını gözetmiyormuş. Bana ne? Bana ne değil. Allah düşmanı getirip buraya musallat ettiğinde sadece parlamentoda Allah'a kafa tutan 550 tane adam bunun sıkıntısını yaşamıyor. 70 milyon, 80 milyon insan bu sıkıntının tamamını yaşıyor. Onun için biz bir gemideyiz kardeşlerim. Hep beraber bir gemideyiz. Bazıları sefihlik yapıyorlar. Gemiyi deliyorlar. Daha fazla yiyebilmek için, daha rahat yaşayabilmek için, hevalarını daha fazla doyurabilmek için habire gemiyi bir taraftan deliyorlar. Sen bana ne diyemezsin, susamazsın. Bana ne dediğin yerde sen de onlarla beraber o geminin içerisinde boğulmaya mahkum olursun. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlığa iyiliği anlatırsınız. İnsanları kötülükten alıkoyarsınız ve siz Allah'a iman edersiniz. Yani nasıl ki müşriklerin kimisi ben demokratım der.
Bu ülke demokrasiyle yönetilir.
Bunu hala anlayamadılar mı?
Kimisi ben kabirperestim der.
Yalnızca Allah'tan iste. Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Kimisi ben laiyim der.
Din dersi zulmü altında ezilmesin. Çocuğum laik, bilimsel, ilerici eğitim alsın.
Kimisi komünistim der.
Bizim yenimiz ise komünistlerin yenisidir.
Kimliğini ilan eder. Allah Resulü de ara ara müşriklerin içerisinde durur ve İslam kimliğini ilan ederdi. Buyurdu ki Allah Resulü, Allah ona emretti, o da böyle buyurdu. Kul hâzihi sebili, de ki bu benim tek bir tane yolumdur. Hak bir tanedir, iki tane, üç tane, dört tane hak olmaz. Bu benim tek yolumdur. Ed'u ilallahi ala basiratin ana ve men ittaba'ani ve subhanallah ve ma ana minel müşrikin. Ben ve bana tabi olanlar, ben ve bana tabi olanlar. Allah Resulü tek değil, biz de beraber insanları basiret üzere Allah'a davet ediyoruz. Allah'ı eksiklikten tenzih ederiz ve biz müşriklerden değiliz dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu kavminin içinde söylemesini Allah peygambere emretti. Sen peygambere ittiba etmek istiyorsan Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demekle kimse peygambere tabi olmaz. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım demekle kimse Muhammed'in ümmetinden olmaz.
O kadar değil be abi. İnan ki o kadar vakıf değilim konuya. Ama elhamdülillah Müslümanız yani.
Müslümanız da elhamdülillah anlamını ben de bilmiyorum. Müslümanız da elhamdülillah anlamını ben de bilmiyorum.
Muhammed'in ümmetinden olmak istiyorsan sallallahu aleyhi ve sellem basiret üzere insanları Allah'a davet edeceksin. Yani bana ne demeyeceksin. Her koyun kendi bacağından asılır demeyeceksin. Etliye sütlüye karışma demeyeceksin. Bilakis Müslüman etliye sütlüye karışan insandır. Olaylara müdahale eden insandır ve çocuğunu da bu şekilde yetiştiren insandır. Akraba ziyaretine mi gittin? Baktın bir münker var. Sükut etme. Çocuğun senin münkerlere müdahale ettiğini görsün. Yolda yürüdün, baktın iyiliğin emredilmesi gereken bir durum var. Yüzünü çevirme, arabanın camını kapatma, görmemezlikten gelme. Çocuğun senin hayata müdahale ettiğini, hayatın içerisinde var olduğunu görsün, senin çocuğun da bu ahlakı edinsin. Kardeşlerim, biz şahit bir ümmetiz. Bizden önceki ümmetler sadece kendilerinden sorumluydular. Yaşarlardı, ölürlerdi. Eğer iyiliği emretmişlerse ne ala. Ama iyiliği emretmemişlerse, davet yapmamışlarsa, kendilerini korumuşlarsa yeter. Ama bu ümmet için Allah'a davet etmek, kötülüklere müdahale etmek bu ümmet için bir lüks, bu ümmet için bir fazilet, bir müstehap değildir. Değerini bileceksin. Allah'ın sana yüklemiş olduğu vazifeyi bileceksin ve kendi çoluk çocuğuna da bunu öğreteceksin. İyiliği emret, kötülükten alıkoy. İyiliği emret, kötülükten alıkoy. Kötülükten alıkoy. Kötülükten alıkoy.